Sayın Müftüm, ilk cuma bugün başlayacak. Neler söyleyeceksiniz ilçe müftümüz olarak?
Elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. İki aydan fazla bir süredir camilerimize cemaatle ve e, cuma namazı ve teravih namazlarını kılamadık. Elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. Bugün artık yavaş yavaş e, hem e, ilk cuma namazımızı, akabinde ikindi namazımızı cemaatle kılma e, imkanını yakaladık. Diğer üç vakitte de yine camilerimizin hepsi açık olacak. E, münferit olarak cemaatimiz tek başına gelip namazlarını sosyal mesafe kurallarına uyarak maskeli, namazlığını beraberinde getirmiş, abdestli olarak gelip kılabileceklerdir.
Evet.
Allah cümlemizden kabul eylesin, devamını bize nasip eylesin. E, bu vesileyle ekranlarınız aracılığıyla bütün Nizipli hemşehrilerimizin kardeşlerimin cumalarını tebrik ediyorum. Cumaları mübarek olsun, ibadetleri kabul olsun, duaları kabul olsun. Sabahleyin camilerimize kavuşma ve cumalarımıza kavuşmadan ötürü efendim kurbanımızı kestik. Allah'a şükür kurbanımızı kestik. Belediyemizden de bütün camilerimize dağıtılmak üzere bir kullanımlık, birer kullanımlık, birer kullanımlık e, e, namazlık, e, dezenfektan ve maskelerimizi alıp camilerimize, cemaatimize dağıttık.
Evet. Evet.
Bu camimizde de hemen görüyorsun orada gelen e, cami cemaatine işte verilmektedir. E, bu hususta yine ekranlarınız aracılığıyla belediyemize, belediye başkanımıza e, teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. E, aynı zamanda e, dün bütün camilerimiz, cuma namazı kılınacak olan bütün camilerimizin hepsi belediye başkanlığımız tarafından dezenfekta edildi. Ee, İnşallah hizmetlerimiz devam edecektir. Tekrar cumanız mübarek olsun efendim. Allah kabul eylesin.
Evet sevgili izleyiciler, İlçe Müftümüz Musa Çiftçi de e, anlattı. Bugün itibariyle camilerimizde e, ibadetler başlayacak. Cuma namazıyla birlikte gördüğünüz gibi vatandaşlarımız yoğun bir şekilde şu an e, yerlerini aldılar.
Ezan okunuyor.
E, seccadelerini getirdiler. Seccadesi olmayan vatandaşlarımıza ise tek kullanımlık e, seccadeler verildi. Evet, bugün itibariyle camilerimiz ibadete açıldı. Bizler de Nizip Radyo Televizyon olarak bu güzel anı sizler için canlı canlı görüntülüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi vatandaşlarımız yoğun bir şekilde e, camimizin, Nizip Hatice Kübra Camimizin bahçesinde yerlerini aldılar. Gördüğünüz gibi maskeleri takılı, seccadelerini getirdiler. Olmayanları ise tek kullanımlık seccadeler veriliyor. Yine emniyet güçleri ise önlemlerini yoğun bir şekilde burada alıyor. Hemen girişte görüyorsunuz ilçe müftülüğü görevlileri bekliyor.
Yine dezenfektanlar dökülüyor e, cemaate. Cemaatin ellerinde gördüğünüz gibi e, seccadeleri var. Evet, yine burada da vatandaşlarımız yoğun bir şekilde seccadelerini getirmişler. Sosyal mesafeyi koruyarak e, vatandaşlarımız namazlarını inşallah kılacaklar. Evet, görüyorsunuz. Vatandaşlarımız yoğun bir şekilde cuma namazı için şu an hazır. İlçe Belediye Başkanımız Mehmet Sarı da burada.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا
Görüyorsunuz, İlçe Belediye Başkanı Mehmet Sarı da cuma namazını kılmak için şu an e, camideki yerini aldı.
ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء من شيء بعد.
Evet, görüyorsunuz.
سبحانه سبحانه، نحمده ونشكره ونتوب إليه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
Evet, hala vatandaşlarımız şu an gelmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi vatandaşlarımız yoğun bir şekilde e, Hazreti Hatice Kübra Camii'ne gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde geliyorlar.
صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, Cumanız mübarek olsun. Bu mübarek vaktinde gönlünüz, alemiz, ömrünüz ve rızkınız Cuma'nın bereketiyle dolsun.
Caminin bahçesinde bulunan tüm alanlar gördüğünüz gibi e, doldu. Ağaçların altı, yine çadırvanın altı, sosyal mesafe e, korunarak vatandaşlarımız maskeleri var, seccadeleri var.
Üzerine güneşin doğduğu en hayırlı günde bizleri tekrar huzuruna kabul eden, cemaat olma coşkusunu yeniden yaşatan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Seccadesi olmayan vatandaşlarımıza ise Nizip Belediyesi tarafından tek kullanımlık seccadeler verildi. Şu an gördüğünüz gibi caminin tamamında bir yoğunluk var. Bugün tam otuz dört camimizde e, cuma namazı idrak edilecek.
Hamd, bizden hüznü gideren Allah'a mahsustur. Şüphesiz Rabbimiz çok bağışlayandır, şükran, şükrün karşılığını verendir.
Diyeceksiniz neden otuz dört? Çünkü camilerin bahçeleri müsait olan, çadırvanı olan, e, bahçeleri ağaçları olan, bahçeleri müsait olan camilerimizde cuma namazı e, kılınacak.
Ümmetine temizliği ve tezkiyeyi, maddi ve manevi her türlü kirden ve kirli işten uzak durmayı öğreten Habibi Kibriya, Muhammed Mustafa Efendimiz Aleyhisselam'a selam ve selam.
E, diğer yerlerde cuma namazı kılınmayacak. Bunun sebebi ise e, bahçesi olmayan veya bahçesi var, ağaç yok, güneş olan yerlerde ise e, cuma namazı kılınmayacak. Tabi cuma namazının sonrasında ikindi namazını da e, kılabileceksiniz camide.
Aziz müminler,
İkindinin dışında ise diğer e, vakitlerde de ferdi bir şekilde gelip kılabileceksiniz. Yarından itibaren sadece öğle ve ikindi zamanında abdestlerinizi alacaksınız, maskenizi, seccadenizi getireceksiniz ve camilerde sadece namazların farzlarını e, kılabileceksiniz.
Hangi mekan tanıyabilir? Tevhid ve serkan niyetler muhabbet ve sevdaya varırken bu kardeşliğin sevincini başka nerede yaşayabiliriz?
E, sünnetlerini ise evlerinizde ve iş yerlerinizde kılacaksınız. Diğer vakitlerde de yine camilerimiz açık olacak. Ferdi bir şekilde e, namazlarınızı kılabileceksiniz.
Umut ve inanç, teselli ve teslimiyet, muhabbet ve samimiyet başka hangi ortamda böylesine güçlenebilir?
Evet, ilçe müftümüz Musa Çiftçi, ilçe vaazimiz, şube müdürlerimiz de gördüğünüz gibi camimizde yerini aldı. Az sonra e, cuma namazı hep birlikte idrak edilecek.
Camide ilim ve hikmet alınır.
Evet, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dün açıkladı. Şu an ülkemizde e, normalleşme sürecine girildi.
Edep ve ihsan yayılır. Ezan-ı şerifler yeniden yediden yetmişe müminleri birlik ve beraberliğe çağırır.
Birçok şeyler yeniden başlıyor. İnşallah koronavirüs belasından, bu virüsten kısa zamanda kurtulmayı e, hedefliyoruz.
Şükürler olsun bu çağrıya uyduk.
Onun için kurallara, kaidelere uymamız gerekiyor.
Özlemle, hasretle bu günleri bekliyorduk.
Evet, burada namaz kılan vatandaşlarımızın namazını inşallah Yüce Allah kabul eder.
Şimdi vuslat zamanı.
Gördüğünüz gibi vatandaşlarımız tüm kurallara, kaidelere uyuyor.
Hislerimizi anlatmaya kelimeler kafi gelmez.
Sosyal mesafeyi ayarlamışlar.
Vakit Rabbimize kulluğumuzu, şükrümüzü, duamızı ve niyazımızı arz etme vaktidir.
Maskeleri takılı, seccadeleri var. Bütün kurallara, kaidelere uyuyor. Bundan dolayı da tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Onları kutluyoruz. Gerçekten bu sabırlarından, bu kurallara uyduklarından dolayı vatandaşlarımıza da teşekkür ediyoruz.
Aziz kardeşlerim, aziz İstanbul'un kapıları yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç günü muazzam bir fetihle İslam'a ve şanlı medeniyetimize açılmıştır. Ecdadımızı rahmet ve minnetle anıyoruz. Salgın hastalık sebebiyle bir süredir kapalı olan camilerimizin kapıları da yine bugün aziz milletimize ve değerli cemaatimize açılıyor. Fethin coşkusuyla camilerimize kavuşmanın sevincini bir arada yaşıyoruz. Bu büyük nimetin kıymetini bilelim. Sorumluluğumuzu unutmayalım, tedbirlere hassasiyetle uyalım aziz kardeşlerim. Şimdi inşallah Cuma namazının farzını kılacağız. Ardından birbirimizle musafaha etmeden fiziki mesafeye dikkat ederek ve görevlilerimizin yönlendirmelerine uyarak buradan ayrılacağız. Cuma namazının sünnetini evlerimize kılacağız inşallah. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi kabul buyursun.
Hmm.
Bizleri bu salgın hastalıktan en kısa zamanda kurtarsın.
Devamı nerede olacaksın? Olacak mısın?
Hutbemi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu duasıyla bitirmek istiyorum.
Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek için bana yardım eyle. Ve kâle aleyhissalatu vesselam, اَتَّيْبُ مِنَ ذَنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk.